Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu plakalı eşanjör temizliği ve bakımı nasıl yapılır? Eşanjörümüzü sökmeden önce eşanjör gövdesinden dıştan dışa ölçü almamız gerekiyor. Toplayıp tekrar sıkınca aynı ölçüde sıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Ölçümüzü alıp bir yere not etmemiz gerekiyor. Mütakiben eşanjörümüzü her iki taraftan torklu tabancayla saplamalardan sökerek, dengeli bir şekilde sökerek tamamen açacağız arkadaşlar. Torklu tabancamız yoksa çakma anahtarla açacağız arkadaşlar. Bu eşanjörler sıkıştırma yapıldığı için arkadaşlar saplamaları dengeli bir şekilde karşılıklı sökeceğiz. İyice boşaldıktan sonra saplamaları tek tek boşaltıp dışarı alacağız arkadaşlar. Eşit bir şekilde saplamaları sökme işlemi devam ediyor. Saplamaları söküp dışarı aldık arkadaşlar. Kapağını açtık. Şimdi gördüğünüz gibi eşanjörümüz kirlenmiş. Burası su giriş yeri. Buradaki kireçler, tortular birikmiş su girişinde. Eşanjörümüz bayağı bir kirlenmiş. yüzde yetmiş oranında kirlenmiş eşanjörümüz. Bildiğiniz gibi eşanjörümüz bir kanalında su, bir kanalında yağ var arkadaşlar. Su ile yağı soğutmaya çalışıyoruz. Eşanjör plakaları kirlenince soğutma işlemi oluşmuyor. Oluşsa bile çok az oluşuyor. Yetiştirmiyor sisteme. Eşanjörümüz su kanalı çok aşırı kirlenmiş. Bu kirlilikleri basınçlı sıcak su ile yıkayacağız arkadaşlar. Eşanjör plakalarını şimdi geri doğru kaydırarak tamamen açıyoruz. Gördüğünüz gibi üst taraftaki kaydırma rayından Eşanjör plakalarını tamamen geri çekeceğiz. Tek tek yıkayarak ön tarafa dizme yapacağız arkadaşlar. Burası da yağ kanalı, gördüğünüz gibi yağ kanalı temiz. Ama su kanalı aşırı şekilde kirlenmiş. Eşanjör plakalarını ön taraftan arka tarafa doğru kaydırıyoruz. Hepsini kaydırdıktan sonra tek tek yıkama yapacağız. Yıkama yaptıktan sonra da keçeleri yerlerine dizerek tekrar eşanjörümüzü toplayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşanjörümüz aşırı şekilde kirlenmiş. Kirlendiği için soğutma işlemini yeteri kadar yapamıyor. Sistem alarm veriyor arkadaşlar. Sıcaklık alarm verdiği için eşanjörümüzün temizlik ve bakımını yapmak durumundayız. Söktük eşanjörümüzü. Gördüğünüz gibi eşanjörümüz bayağı bir kirlenmiş. Burası su kanalı arkadaşlar. Eşanjör plakalarının bir tarafından su, bir tarafından yağ geçiyor. Su kanalındaki kirliliği görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kirlilikleri, tortuları temizleyip bakımını yaptıktan sonra tekrar eşanjörümüzü toplayacağız arkadaşlar. Topladıktan sonra test edeceğiz. İç ya da dış kaçak yoksa tekrar sisteme vereceğiz. üç yüz on iki plakalı eşanjör arkadaşlar. üç yüz on iki tane plaka var bunda, paslanmaz. Gördüğünüz gibi su giriş ve çıkış dönüşlerinin biriken tortuları temizliyoruz. Buradaki boruların içini temizlemeden işleme başlamıyoruz arkadaşlar. Bu su gelen yer eşanjörün su girişi. Yukarısı su dönüşü, alttaki delik yağ çıkışı, üstteki de yağ girişi oluyor arkadaşlar. Şimdi bu boru girişlerindeki, su borusu girişlerindeki tortuları temizliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biriken kireçlenmeler, tortular, suyun getirdiği pislikleri temizliyoruz. Tekrar basınçlı suyla yıkayıp plakalarımızı sıcak basınçlı suyla yıkayacağız arkadaşlar. Öncelikle borunun girişindeki kirlilikleri temizliyoruz arkadaşlar.
Şimdi basınçlı sıcak su ile plakalarımızı temizliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basınçlı sıcak su ile pompayla su basarak kirlilikleri kurutmadan direkt hemen kirler ıslakken kurumadan basınçlı sıcak suyla yıkayınca çok rahat bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Eşanjörünüzü söktüğünüz gün temizlemezseniz temizliği daha zor oluyor, çıkmıyor arkadaşlar. Kir sökücü deterjanlar ya da malzemeler varsa kir sökücü kullanırsanız daha çabuk çıkıyor arkadaşlar. Araçlardaki ön yıkamalı köpüklü yıkama gibi ona benzer kimyasal kir sökücü varsa eşanjörler daha temiz olabiliyor arkadaşlar. Biz basınçlı sıcak su ile yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Bu basınçlı sıcak su pompası mazotla çalışıyor. Gördüğünüz gibi plakalarımızı basınçlı sıcak su ile yıkıyoruz arkadaşlar. Plakaların tamamını bu şekilde yıkayacağız. Yıkama işlemi bittikten sonra toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Yıkama esnasında dışarıya çıkan keçeleri tekrar toplarken yerine oturtacağız arkadaşlar. Aksi takdirde kaçak oluşur. Buna özen göstereceğiz arkadaşlar. Bu gördüğünüz mazotlu sıcak su pompası. Eşanjör plakalarımızı bu şekilde tamamını yıkayacağız. Bu gördüğünüz keçeler dışarı sarktı ama bunları yerine takıp iyice yuvasına oturttuktan sonra toplama işlemine başlayacağız arkadaşlar. Eşanjörün temizlik işlemi bitti. Şimdi toplama işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Toplama işleminde bu gördüğünüz keçelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde iç kaçak ve dış kaçak oluşabilir. Acele etmeden tüm keçelerin yerine oturduğuna, kanalına oturduğuna emin olarak toplama işlemi yapılacak arkadaşlar. Bu da bayağı bir zaman alıyor arkadaşlar. Şimdi keçemizi yerine oturtup eşanjörleri temizleyerek dengeli bir şekilde eşanjörümüzü toplayacağız arkadaşlar.
Yağ kanalındaki ve su kanalındaki gördüğünüz gibi temizlikleri görüyorsunuz. İlk haliyle son halini gayet güzel temizlendi arkadaşlar. Burası su girişi. Eski halini gördüğünüz arkadaşlar, tortu kireç doluydu. Burası da yağ çıkışı. Üst taraftaki deliklerde yağ girişi ise su dönüşüyor arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi plakalar temizlenmiş halde. Şimdi şimdi eşanjör plakalarımızı yanaştırdık. Sıkma işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Söktüğümüz ölçüye getirebilmek için bu şekilde dengeli bir şekilde, yine sökerken nasıl dengeli söktüysek sıkarken de dengeli şekilde sıkarak eşanjörümüzü söktüğümüz ölçüye kadar sıkacağız arkadaşlar. Her iki taraftan da dengeli bir şekilde torklu tabancayla ya da çakma anahtarla sıkacağız arkadaşlar. Söktüğümüz ölçüye getireceğiz. Getirdikten sonra da keçe kontrolü yapacağız. Kaçak ya da yerine oturmayan keçelerimiz var mı? Ona özellikle dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşanjörümüzü topladık arkadaşlar. Bu şekilde işimiz bitti. Şimdi test yapacağız. Test yaptıktan sonra sisteme vereceğiz arkadaşlar. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim.